Nasıl romantik ortamımız?
Hiç böyle masada yemek yememiştim.
Ya abart. <laughs> Masada da su var, çatal bıçak var.
Genelde plastik kapla tavuk pilav yediğim için.
Açlık durumun nasıl?
İyi abi, hani acıktım gibi. İyi oldu.
Acıktın mı?
Ben onu bekleyince
Öncelikle yepyeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldin abi.
Hoş buldum abi. Açım.
Karnın ne kadar aç ha?
Açım abi. <laughs> Aç gel dediniz, aç geldik. <laughs>
Öncelikle şöyle başlayalım. Yemekle aramız nasıl?
Çok iyi.
Müthiş.
Müthiş. Duygusal bir bağım var yemekle.
Adıyorsun kendini o yemeğe gibi bir...
Aynen, kendimi adıyorum. Beni görenlerin de iştahı açılıyor falan öyle.
pek yemek ayırt etmem ben ya.
Sevmediğin hiç yok mu mesela?
Bir bamyayı çok sevmiyorum abi.
Onun yapısı mı rahatsız ediyor?
Yapısı tadı da çok hoşuma gitmiyor benim. Ha, kıymalısını falan da evde hep yapıyorlardı. Denedim de.
Yok diyorsun.
Bak bamya çok zor çare. Hani çok aç kalacağız ki yoklukta.
Şimdi abi bugün ne yapacağız? Bugün seninle birlikte sporun efsaneleri olan dünyaca ünlü şampiyonların favori yemeklerini deneyerek yorumlayacaksın. Hem bakacağız dünya ünlü sporcular acaba ne tarz yemekler seviyor, hem de bu sporcuları birazcık konuşacağız.
Evet.
İlk olarak Arnold Schwarzenegger'le başlıyoruz.
Çok güzel söyledin Schwarzenegger abi.
<laughs> Arnold Schwarzenegger'le başlıyoruz.
Severiz, severiz. Arnold'u severiz. Benim için yeri ayrıdır abi. İlk mesela odamda posteri vardı yani. Öyle severim.
Reis geliyor, reisin yemeği geliyor. Ne seviyormuş? Tavuk pilav seviyordur o, ne sevecek?
Ne bekliyorsun mesela? Tavuk pilav.
Tavuk pilavdır. <laughs> Ne olabilir ki?
Koskoca Arnold Schwarzenegger de.
Ha gerçi Arnold et yiyormuş ya. Eskiden kilolarca et yiyormuş yani. Kırmızı et.
Öyle diyorsun.
Kırmızı et seviyordur muhtemelen.
Getirelim.
Reis'te para var, steak yiyor tabii. <laughs>
Harbi kırmızı et geldi ha.
Arkadaşlar Arnold Schwarzenegger'in, abi o bizim eklememiz.
Yanında kuşkonmazı da seviyor muymuş? Öyle mi?
<laughs> Domatesle beraber.
<laughs>
En sevdiği yemek biftekmiş.
Ben de Arnold olsam ben de bifteği <laughs> abi biftek de biftek ha harbi. Vallahi <laughs> güzel abi.
Güzel değil mi?
Şu kuşkonmaz mı?
Vallahi. Kuşkonmaz evet.
Değil mi?
Çok mantıklı bir tercih. Ben de çok severim.
Böyle çok basit değil mi? Hemen mi yiyoruz?
Ay yemem mi?
Ye ye, şaka yapıyorum.
Şey mi, belki buton mu var?
<laughs> Ye ye ya.
Abi şimdi herkes bana bakıyor. <laughs>
Aa, vallahi karnımız da aç biraz ama.
Böleyim size.
Şimdi onların eski belgesellerini izlediğin zaman hep görüyordum.
Evet.
Yani full steak yiyorlar zaten. Beklenebilecek bir şey.
Bunun hepsini mi yiyeceğim? Kalanı ne yapıyorsunuz? Veriyor musunuz paketleyip? <laughs> Reis burada çok et var ha. Bak. Oo. Bu Arnold'un sevdiği gibi mi pişmiş abi?
Oh.
<laughs> Çok büyük parça oldu ama. Değil mi?
Afiyet olsun.
Çok şükür. Normalde et yemiyordum. <laughs>
Abi bu sevilmez mi ya?
Değil mi?
Çok güzelmiş abi cidden ha. Herkes yesin isterim. <laughs> Ben yedim siz de yiyin isterim. Ama cidden güzelmiş böyle. Bu büftek böyle mi oluyormuş ya? Bu kadar kalın mı? <laughs> Oğlum bizim kasaptan aldığımız niye böyle değil?
Abi evet ya, bizimkiler incecik oluyor böyle.
Niye? Aynen abi bak kalpler bir.
Pişiriyorsun kuruyor falan böyle.
Yani bunu görüyorlarsa var ya bu. Anasını satayım biz bununla 3 kişi doyuyoruz. <laughs> Bu çok iyiymiş abi ya.
Vallahi elinize sağlık ama Arnold harbi ağzının tadını biliyormuş abi ya.
Afiyet olsun.
Arnold dediğin, bak bu Arnold mesela, anladın mı?
Ha. Evet.
Yani ben bunu bekliyordum ondan. Çünkü eskiler hep anlatırdı. İşte günde 2 kilo kırmızı et yer, 3 kilo kırmızı et yer falan diye. Bu adam ne yiyebilir? Kırmızı et yiyebilir yani.
Evet.
Çok düz bir şey. En sevdiğin yemek direkt bunu demek hani mantıksız aslında. Daha spesifik bir şey olabilir.
Mesela Arnold Schwarzenegger'den ne beklersin? O vücutta falan böyle yıllarca hayatını spora adamış.
Yani dürüst olayım, aslında başka bir şey de beklemezdim.
Abi her yemekte ufak böyle mini sorularımız olacak. Sen onun yerken istediğin gibi.
Okeydir. Bir yandan yiyebiliyorum değil mi? Çok iyi.
İstediğin gibi.
Tam benlik şu an.
Ön yargı var abi. İşte atıyorum çok kaslı olma çirkin gözükür. Ne düşünüyorsun mesela böyle düşünen kişiler hakkında?
Ya şimdi çok kaslı olamazsın zaten.
Niye? Sen oldun.
Ama şimdi kötü duracak kadar kaslı olmayı ben seçtim. Bu bir seçim.
Seninki bu arada kötü durduğuna ben katılmıyorum yani şu an.
Ya şimdi şöyle abi, ya kimine göre çok aslında mesela göze hitap eden bir fizik değil bizimkiler. Çünkü biraz absürt, çünkü vücudun sınırlarını zorladığımız için, ama bence bir kişi natürel olarak yapıyorsa, yani yağ oranı düşükse kötü durma ihtimali yok. O yüzden hani böyle çok kaslı olmaktan korkuyorum gibi bir kaygısı olmasın kimsenin.
Yani çirkin gözüktüğünü düşünseydim muhtemelen yapmazdım. Yani şey gözükmek istemiyorum ama yani yağlı olmak mı daha güzel veya işte göbekli olmak mı daha güzel? Bence kaslı olmak daha güzel. Hem kişinin güçlü olduğunun göstergesi. Bence bunu diyenler çirkin gözüküyordur abi.
Oha dur ya, ne yapıyorsun?
<laughs>
Kaslı erkekle mesela göbekli erkeği gösteriyorlar. Göbekliyi seçiyorlar mesela. Vardır bir bildikleri, neye göre yargılıyorlar bilemiyorum ama yani farklı zevkler var demek ki abi ya.
Evet.
Aşağılanmamıza katılmıyorum. Yani çok dibe vuruyorlar bizi falan.
Ha.
Hani ona üzülüyorum.
Evet.
Yoksa hani kaslı erkek spor.
Evet, evet.
Ama şu var mesela, bir yüzücüyü beğenir. Bir baleti beğenir gene spor yapan. Atıyorum atletizmciyi. Ama böyle hani bodybuilding olduğu zaman biraz aşırı geliyor galiba.
Onlar da.
Mankenvariyi seviyorlar abi.
Evet. Evet.
Nasıl biz bizi böyle seveni bulduğumuz için sorun yok. Buradan karıma da sevgilerimi iletiyorum.
Evet, bize selamlarımızı iletelim ona.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet abi.
Bence çirkin durmuyor. Yani benim çok ilgi alanıma girdiği için benim hoşuma gidiyor. Estetik bir vücut görmek, hani büyük bir vücut görmek. Sadece bence hani yarışmalarda aşırı derecede kuruyorlar ya. Yüzleri çöküyor.
Evet.
Gerçekten büyük bir emek var ve çok iyi duruyor kesinlikle. O konuda sıkıntı yok. Ama bir tık daha sulu hali, hani vücudun bir tık daha sulu hali daha iyi duruyor bence.
10 üzerinden puanlayacağız. Bir favori yemek gözüyle bifteğe 10 üzerinden kaç puan verirsin?
6.
9 verin belki daha güzeli çıkar.
10 üzerinden 7 veriyorum.
6 veririm bifteğe.
6 puan.
Evet.
Bu da böyle hani biraz sıradan bir yemek diye şey yapıyorsun.
Evet, o yüzden hani daha farklı şeyler gelir diye hayal ediyorum. 6 verirdim abi.
Geçiyoruz sıradakine.
Tamam.
Alalım mı?
Alın. Ben sonra yerim bunu.
O da ettir muhtemelen diyeceğim. Aha. Aa, sevilir. Bak. İşte 10 olabilecek bir şey.
Bu ne? Taco o dedikleri bu mu?
Yakıştıramadım kendisini.
<laughs> Ne oldu abi, hayırdır?
Yakıştıramadım yani, ondan daha farklı bir şey beklerdim.
Bunun adı tostada imiş. Taco'nun tortillası düz kızartılmış versiyonu. Kobe Bryant'ın en sevdiği yemek buymuş. Mantıklı mı?
Mantıklı.
İçinde dana eti var, cheddar var, salsa sosu var ve guacamole var.
Evet.
Ne yediriyorsunuz bana? Guacamole ne? <laughs> Guacamole ne harbi?
Neydi guacamole ya? Avokado sosu.
He, anladığım dilden konuş desene böyle reis.
Böyle desene değil mi yani?
Biz de atalım bir yerde diyelim ya. Guacamole yedik diyelim biz de.
Taco seviyor muyuz?
Taco severim.
<laughs> Sen zaten sormayayım artık ben bunu sana.
Ama <laughs> ya sormayın bana, ben seviyorum.
Sen her şeyi seviyorsun ha.
<laughs>
Yumuşak bir <laughs> yapısı var. Çatalla mı yemem gerekiyor acaba?
Hiç karışmıyorum abi.
Öyle bir şey.
Sen bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hayatımda gördüğüm en büyük ısırıklardan birisiydi bu arada.
Ben de nazik, nazik dursun diye az ısırdım aslında biliyor musun?
<laughs> Vallahi.
Güzel ama çok et et.
Şey mi, biraz sos falan mı isterdin?
Hı hı. Evet, ay tıkandım.
Tamam ben konuşturmayacağım seni, yeter. Şey diyor musun şimdi bir sus da şunu yiyelim artık diye.
Evet vallahi diyorum biliyor musun? <laughs> Beni konuşturmayın, şunu bir yiyin.
Ye abi ye, tamam ya.
Çiğ börek diyorlar. Ona benziyor biraz hamuru. Bence gayet güzel ya. Biftekten biraz daha iyi olabilir bence. 9,5 derim buna ya.
Öyle mi? O kadar.
Gerçekten. Ben bunun bir tanesini yiyorum.
Vay be. Ye ye canım, afiyet olsun ya.
Bu da iyiymiş abi ya.
Lezzetli mi?
Evet.
Bak.
Gerçekten.
Kobe abi biliyor aslında ağzının tadını.
Vallahi bakayım.
Bakayım mı? Demin yemedim mi abi? <laughs> Sanki hiç yememiş gibi bakayım. <laughs>
<laughs> Tam not vereceğim. Yok gerçekten bu güzelmiş ya. Bunun içindeki eti falan da daha iyiymiş abi.
Güzel ama reis yakıştıramadım bence.
E ne oldu? Allah Allah.
Ondan bunu beklemezdim abi, açık konuşayım.
Ne beklerdin mesela? Kobe Bryant deyince aklında nasıl bir en sevdiği yemek oluşuyor?
Bence o çok düz biridir. Mesela siteyi ondan beklerdim.
O adamın olayı performans. Bizim gibi form bulmaya çalışmıyor. Bunu yiyebilir. 10 numara proteini var, karbonhidratı var. İçine sebzesini de serpiştirmiş.
Lezzeti de var. Aynen.
Lezzeti de 10 numara. Ben de Kobe Bryant olsam ben de bundan yerdim yani muhtemelen. Gidip de yaban tavuk pilav yemezdim muhtemelen. <laughs>
Onu mesela 3 ısırıkla bitirebilir miydin?
Hı hı, bitirdim. Deneyelim mi?
Deneyelim de 3 ısırık çok zor.
Halledeceğim ben.
Hallet bakayım. İmkansız abi 3 ısırık.
Şimdi bunun hepsini tepmem lazım ağzıma.
Maşallah sana ya, yemin ediyorum. <laughs> Yemek deyince de sen ya. Yine ufak minik bir sorum olacak. Şimdi kas. Ne güldün kız?
<laughs> Parmağımı yaladım da.
Artık <laughs> girdik bir yola.
Falan.
Sen abi kas kütlesi çok yüksek bir insansın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Peki mesela <laughs> sokakta gezerken böyle yoldan geçen amcalar, teyzeler ya da mesela bakkala girdim, bakkal amca böyle mesela genelde ne soruyor sana? Var mı spesifik bir soru?
Daha burada gelmeden, şimdi gelmeden de yemek yedim bu arada. Bir garson arkadaşla ufak bir sohbetimiz geçti. Bunları sporla mı yaptın dedi.
Şu an çok sormuyorum. Şu an çok formda değilim çünkü. Bayağıdır dinlenme süreci olduğum için ama Formda olduğum zaman güreşçi misin diye soruyor dayılar mesela.
Güreşçi misin?
Aynen.
Güreşçi misin diyen var, halterci misin diyen var abi.
Harbi mi?
Öyle takılıyorlar ondan sonra.
Ha.
Ne sporu yapıyorsun diyor mesela. Vücut geliştirme yapıyorum diyorum. Ya boş diyor ondan sonra. Hani böyle boş diyor abi.
Boş mu diyor?
O şimdi bir dövüşçü bir şeyler beklediği için genelde o kafadan hani ağırlık kaldırıyoruz sadece gibi düşünüyor.
Ha. Ha, anladım anladım.
Biraz absürt bir soru ama ilaçlı mısın diye soruyorlar direkt. Direkt selamun aleyküm demeden öyle soranlar da var.
İlaçlı. Ha.
Hepsi baş tacı, sıkıntı yok. Ne kadar sürede senin gibi olurum? Bir keresinde kaç haftada yaptın diyen vardı. Ona çok çok üzülmüştüm ona gerçekten.
Kaç haftada? <laughs> 3 gün oldu ya deseydin.
Bunu spor salonunda soyunma odasında sormuşlardı onu bana. Kaç haftada yaptın diye de. Üzücü bir durumdu. O zaman da formdaydım yani. Haftalık bir durum yoktu.
Yavrum sen sporcu musun? <laughs> Aşırı derecede kas kütlesine sahip olmadığım için hani öyle ekstrem bir durum olmuyor benim için.
Evet.
Kaslarımı sıkmadığım sürece çok normal duruyorum.
Sıkar mısın kolunu mesela?
Ama şimdi zayıfladım biraz.
Ha evet, bir aydır spor yapmıyor.
Ama yani şöyle şu anda.
Bir sefer mesela onu ben kendi babamla yaşamıştım. Arkadaşı gorile benzeyecek dedi benim için mesela babama ya. Böyle daha büyürse bu <laughs> goril gibi olacak falan gibi.
Öyle mi? O da ayıpmış ya. Neyse.
Ya övüyor kendince ya gömüyor. Onu tam çözemiyorum ama <laughs> onu da duymuştum yani abi.
Evet.
Ya işte kuzenim şimdi çocuğu oldu. Herkesi görüyor, çocuk gülüyor herkese. Bana bakınca ağlıyor. Ulan ben de diyorum ulan benim çocuğum olunca da mı bana bakınca ağlayacak? Hani insan ucube mi gibi hani kendini kötü hissediyor. <laughs> Çocuk herkesin kucağında gülüyor falan, hani çıldırıyor.
Çok kötü bir his ya.
Dopamin, serotonin, hormonlar.
Evet.
Çocuğu tuttuğum an ya da göz göze geldiğimiz an ağlamaya başlıyordu.
Ağlamaya başlıyor.
Benim için travmatik bir etki oldu. Umarım kendi ilerideki çocuğum ağlamaz.
Abi inşallah olmaz. O çok kötü bir şey ya.
Yani çok kötü olur gerçekten.
Çocukla sürekli farklı odada duruyorsun değil mi öyle?
<laughs> Ya da kilo verip yapacağız artık.
<laughs>
Birazcık daha insana benzeyeceğim.
10 üzerinden kaç puan verirsin abi?
9,5 vereyim ya.
Kaç?
9,5 biftekten daha çok ben.
9,5.
Evet.
Favori yemek gözüne kaç puan verirsin?
8 veririm.
8.
Buna 8 verilir.
Şimdi bunun sosu falan vardı. Bir ağızda aromatik bir dağılım vardı. O yüzden buna 8 vereceğim.
Bu 7.
7 puan.
Ben şeyin daha çok yükseleceğine inanıyorum canı gönülden. Bu 7 abi. Ama bu etten daha iyiydi.
Hüseyin Bolt'a geçiyoruz.
Aa, severiz.
Evet. Ne bekliyorsun ondan?
Şimdi reis daha çok atletik bir yapıda olduğu için büyük ihtimalle çok yoğun, ağır bir öğün yemiyordur. Çok yağlı bir öğün, daha hafif yiyordur diye tahmin ediyorum.
Evet, Göktuğ'un hiçbir düşüncesi bugün.
Ya reis gerçekten Bim Nugget'ı yiyor olamaz ya. Ya Bim Nugget'ı yiyor olamaz abi yani. Adam dondurulmuş nugget yiyor olamaz ya.
Arkadaşlar,
Hüseyin Bolt'sun sen ya, <laughs> anladın mı?
Chicken Nugget.
Nugget.
Kendisinin en sevdiği yemek nugget'mış abi. Ya. Chicken McNugget.
İşte Hüseyin abinin sevdiği yemekten ne zorluklarla buralara geldiğini anlayabiliriz abi.
Değil mi?
Adamın sevdiği yemeğe bak.
Nereden nereye? Abi sos bırakmadım bu arada. <laughs> Yani sosun yarısını bir tane Mac...
Var bizim de bir ince ince bir ayarımız var. Bizim de bir tarifemiz var. <laughs>
Ketçaba batıralım bari de.
Bu kadar mı? Yok diyorsun. Dedi ama yine ikinciyi. <laughs> Hani helal. Vur sırtına vur.
Vurmayı sinirlenebilirim <coughs>
İşlemez.
Hüseyin abi seninle <laughs> gurur duyuyorum. Yani abi.
Bak bak koydu çatalı hemen.
<laughs> Gördüm abi bu yani.
Steak'te böyle yapmıyorduk ama abi.
O tamam bu. Bunu biz de yiyoruz abi.
Yani tam alamadım ama
<laughs> Yok.
Yenir.
Ne? Ha, belli. Bıraktın hemen çatalı.
<laughs> Ne yapayım, devam edeyim. Konuşacağız, konuşacağız diye bıraktım.
Steak'te hiç böyle yapmıyordun yani.
<laughs>
Ne bileyim tadı tuzu da güzel gelmiyor eskisi gibi yani. En son böyle kantinde patates ekmeğin bir de nuggetlısı vardı. Orada bitirdim ben nugget işini ya. Öyle söyleyeyim, en son o zamanlar falan. Çok bayıldığım bir şey değildir.
Mesela en sevdiğin yemekler listesinde top kaça girer bu nuggetlar?
Girmez. Yani sadece bir şeyin yanında promosyon <laughs> olarak falan yerim hani.
bu menüyü beklemezdim.
Evet. Gerçekten enteresan.
Bir kere sebze falan yemiyor mu bu adam ya? Belki de bu tarz detaylarla çok takılmadığı için şampiyon oluyor.
Hı. Belki de. 10 üzerinden nugget'a favori yemek gözüyle kaç puan veriyoruz? Tahmin edeyim hızlıca. 3 vereceksin.
4 verecektim.
Ha, 4. 4 de düşük değil.
Yemek sayısı az kaldı. Birazcık hani puan vereyim dedim. <laughs>
Buna 3 veririm ya. <laughs> Bunun 3'ü garanti yani. 3 kalsın abi bunda. Bu ne olur bu.
Bak bak bir tane daha yiyecek. Anlamadım diyecek.
Bunları ayırıyorsunuz diye tahmin ediyorum dışarıda. Devamını getireceğim. 5.
5 puan.
4 bile verebilirim ama sırf Usain Bolt'un hatırına 5 veriyorum abi.
Evet.
Abi işte zevkler ve renkler tartışılmaz. Ben buna 1 veriyorum.
1 puan.
Direkt 1 veriyorum abi.
Vay abi senin hiç şeyin de yok. Ya 9'dan gidiyorsun ya 1'den.
<laughs> Yok. Yani bu 6'yı 5 falan hak etmiyor ya.
Ortalama yok yani. Anladım anladım.
Bamya gelse 1,5 veririm, öyle söyleyeyim sana.
Nazarlık, nazarlık, nazarlık bir tane alayım.
Geçiyoruz.
Enerjimiz düşmesin diyorum. <laughs> Çiçek zaten.
Sen buraya gelmeden ne yedin?
Çorba içtim. <laughs>
<laughs> Abi bitir istersen ağzındakini de.
Bir çorba içtim, mercimek çorbası. Üstüne bir Meksika usulü tavuk yedik Harun Bey'le.
Güzel. Güzel.
Güzeldi abi.
Tenisle aran nasıl?
Sharapova'yı biliyorum bir. Adının başını söyleyeyim. O da çok eski oldu değil mi? O var.
Efsanedir yani teniste hakikaten.
Yani başka tenisçi. Bir de siyahi bir abla var.
Heh, kim o?
Onun adı yok. Suratı var da tipi aklında da ismi yok abi.
Hemen geliyor.
Oğlum bu sporcular <laughs> nerede yaşıyorlar ya? Hani bunlar bir de zengin, anladın mı? Yani onun için diyorum. Niye böyle oldu?
Bamyadan daha az sevdiğim bir şey var abi.
O, onu mu getirdin?
<laughs> Sosis. Abi hiç sevmem ya.
Vallahi mı?
Nugget, sosis.
Sen ne bileyim üzdü beni şu an.
Normal bir sosis değil. Bu hindi sosismiş.
Aa, <clears throat> ince bir detay, ince bir detay.
Ne oluyor ya birden?
Normal sosis değil, hindi sosis daha tercih edilebilir.
Evet. Ne oldu? Hindi sosisi özellikle seviyormuş.
Hmm. Hindi sosisi ben de hani sosis tercihi yapacak olsam hindi sosis seçerim.
Serena'nın olayı ne abi?
<laughs> Nasıl yani?
Yani teniste bir mi? Number one mı yani?
Şu anda aktif oynamıyor ama zorlanır falan diyormuşum.
Hülya Avşar'ı yenebilir mi yani?
O da efsanedir. Ya kadınlar alanın...
Hülya Avşar mı?
<laughs> Hayır ya.
Hülya Avşar'ı severiz. İzliyor mudur burayı? <clears throat>
Abi hiç zannetmiyorum ya. Senin gerçekten kırmızı çizgi, kırmızı çizgimize geldik ya.
Mesela onunla tenis oynarım. Kritiktir, severim yani kendisi. Çizgim, kırmızı çizgim Hülya Avşar. Eskiden Hadise'ydi, sonra Hülya Avşar oldu.
Abi Serena Williams deyince mesela aklına gelen hiçbir şey yok mu ya?
Selena Gomez.
Ya abicim dur bir. <laughs>
Vardır, bizim için var. <laughs>
Bir dur ya, Hülya Avşar, Selena Gomez. Bir kadınla hiç konuşamadık yani. <laughs> Bambaşka isimlerden gidiyoruz.
Kameramanımla dalga geçiyorum hep abi. Sosisli falan seviyor diye.
Hot dog da ayrıdır bu arada. Şimdi ben ona çok laf şey yapmam ya. O
Ben sevmiyorum reis ya. Ya sosis işte.
yok mu?
Serena Williams bize misafirliğe gelse al işte yemek hazır.
Ha, hoşuna gider yani gerçekten de.
Der. Allah Allah. Bunlar ne yiyorlarmış bunlar gündelik hayatta böyle ya.
Enteresan. Acaba farklı şekilde mi yapıyorlar Amerika'da? Şimdi biz böyle getirdik örneğin iki tane patates attık, bir tane sosis getirdik ama yani.
Büyük ihtimalle. <laughs> Yani çok da farklı değildir ama bilmiyorum yani basit.
Evet, biraz basit bir yemek.
Yakıştıramadım Serena.
Yani güzel bir öğün de en sevdiği öğün bu mu gerçekten ya? En sevdiğim şey sosis der misin mesela?
Bu arada çok garip tercih, evet, katılıyorum.
Ya en sevdiğin yemek ne? Sosisi çok severim.
Hiç hayatta demem.
Der misin?
Yani benim ilk 20'me 30'uma girmez.
Ya sosis bir de fırında patates ne alaka mesela sosisin yanında? Yani sosis yiyorsan yanına bir kızartma patates. Anladın mı? Biraz trans yağ, kalp tıkanıklığı.
Evet. Hazır girdik bu yola diyorsun.
Hazır yani buradasın, sosistesin. Hani uf, böyle şey yapmaya gerek yok.
Evet.
İki tarafında gönlü olsun gibi.
<laughs> Serena Williams'la ilgili ne hatırlıyorsun diye de bir ayrıca bir sorayım abi. Mesela tenisin bir numarası olduğu yıllarca.
Serena Williams güzel bir abla. <laughs>
Ama Sharapova ayrı yani.
Sharapova'yı da şimdi gözümde pek canlandırmadım. Bayağı oldu ama.
Abi senin eş izliyor herhalde.
Abi bunlar sporcu yani. Benim şey değil.
Öyle mi diyorsun?
Zaten bunlar evlenmeden önceydi benim tanıdıklarım. Şimdi hiçbirini tanımıyorum.
Kaslıydı bir de yani böyle. Kaslı ve şeydi, atletik falan böyle.
Evet ya işte atletik o yönden sen hep bizi uçurumdan aşağı çekiyorsun.
Evet. Anlat anlat.
<laughs> Sen bizi uçurumdan aşağı çekiyorsun. İyi bir ablaydı yani.
<laughs> İyi bir ablaydı.
Tebrik ediyorum. <laughs> Tebrik ediyoruz buradan.
Şunu da soracağım abi. Şimdi herkesin hayatında kimseye anlatmadığı ama yapmaktan keyif aldığı şeyler vardır. Guilty pleasure deniyor buna İngilizce'de. Peki abi böyle sporla ilgili, ne bileyim diyetinle ilgili vesaire kimseye anlatmadığın ama böyle yapmaktan da gizli gizli keyif aldığın bir şey var mı?
Biraz düşünebilir miyim?
Tabii ki.
Hiç düşünmedim çünkü bunu gerçekten. Hiç aklıma böyle bir şey gelmedi.
Mesela her şeyi karıştırıp yemeyi ben de severim. Hani ayarında olduğu sürece tatlıyla tuzluyu falan böyle bocalama edip kendimce yani kimse yokken yanımda falan o güzel olur.
Ha.
Çünkü kimse yokken abi diğer türlü yani <laughs> şey biraz bazı şeylere maruz kaldığımız için laflara.
Kimse yok yani. Anladım. Totemin vardır, spor salonunda yaptığın bir şey vardır. Aa, geldi aklına, söyle hadi bakalım. <laughs> Geldi aklına ben.
Ya bunu ben evde çıplak antrenman yapmayı çok seviyorum.
Oh my god. <laughs> Artıları nedir bunun yani?
Ya ne bileyim rahatım. Ben zaten giymeyi <laughs> sevmiyorum.
Sence bütün insanlık çıplak mı dolaşmalı sokaklarda?
<laughs> Ya evet ya keşke öyle bir şey olsa.
Doğduğumuz gibi ayıp olmamalı.
Ya beni çok kıyafetler beni çok bunaltıyor.
Anladım.
<laughs>
Buna 4 vereceğim ya.
4 puan.
Selena neydi abi?
Okey.
Söylemiyorum. <laughs> Hadi.
Ben onu bulurum. Ben onu bulurum.
Gomez de geç ya, Selena Gomez de.
Bizi affetsin ama gerçekten saçma bir öğün.
Yine 5 verdim.
5 puan. Ortalama bir.
Nugget'tan daha iyi bir tercih bence.
Evet. Evet.
Patatesin hatırına 4 veriyorum.
4 puan mı?
Patatesin hatırına o da.
4 verelim abi ya.
4. Ya senin moralin bozuldu abi gerçekten.
Patates yani. Ben farklı şeyler gelir hani burada bir ne diyorlar ona lezzet patlaması yaşarız bir şeyler olur ama sosisle patates geldi.
Gelen sosis.
Ben getirdim yanımda size. <laughs>
Son olarak dünyanın en büyük boksörlerinden birisi Mike Tyson'ın en sevdiği yemek.
Hadi ya. Reis.
Mike Tyson arkadaşlar. Mike Tyson'ın en sevdiği yemek.
Tavuk pilav. Bunun geleceğini biliyordum. <laughs> Bunun geleceğini. Yanında da portakal suyu mu?
İkinci öğünü.
Hapishaneden çıkınca yediği ilk yemek mi peki?
<laughs> Aynen aynen.
Reisin. Bak. Bu adam biliyor.
Yemek dediğim bu mudur?
Bu adam biliyor abi bu iş. Boşuna Mike Tyson değil. Budur.
Abi bunların hep yokluk zamanına mı şey yaptınız? Ne yaptınız? O zamandanki tarihten sevdiklerim bunlar.
En sevdiğim.
Arkadaşlar tavuk ızgara, pilav ve yanında da portakal suyu.
Temiz.
Gerçekten mi?
Çok güzel bir tercih.
Abi sabah yiyip geldim zaten. Çok uzak olduğum bir şey değil. Tam bir fiyat performans yiyeceği.
Lan vere vere düşük puan verecek şey de kalmadı. Puan da kalmadı. <laughs> Vallahi. Portakal suyu zaten olmadan asla. Neyse bu <laughs> yani lan koca sen Mike Tyson kaplan besle bilmem ne. Bunu kaplana versen yemez oğlum bunu.
Ne diyorsun? Mike Tyson'dan böyle beklenilecek bir tercih mi? Yıllarca boksörün bir numarası.
Abi beklerim ya. Beklerim. Çok normal. Ama o da tavuk pilavı zaten yaban yemiyordur. Soslatıyordur, zeytinyağına batırıyordur. Güzel yiyordur yani.
Bir renk katıyordur yani tavuğa yani.
Tabii düz haşlama üstüne haşlama pilavın üstüne tavuk koyup yemiyordur. Bence bu çok güzel bir menü. Yenir.
Tavuk en çok tüketilen ürün müdür mesela spor yapanlar için de?
Büyük ihtimalle öyledir. Ekonomiden dolayı hani et alamadığımız için ve alamadıkları için yumurtadır, tavuktur, hindidir en çok tüketilen.
Evet. Değil mi şu anda?
Bir de yani tavuğun tam olarak bu kısmı değil de göğüs kısmı en çok tüketilen kısmı oluyor. Protein ağırlıklı ve yağ oranı düşük olduğu için.
Bir de tabii portakal suyu var abi.
Ha, o da ayrı bir şey mesela. <laughs> Onu bir an unuttum biliyor musun? <laughs> Evet abi o da var.
Burada garip bir tercih.
Bunu bununla hiç denememiştim mesela. Vallahi bak. Kola mola içiyorduk da pek uyumu güzel değil ya. Yani ya da benim hastalığım buna göre değil yani.
10 üzerinden bir favori yemek gözüyle kaç puan veriyoruz Berfin?
9 verdim.
9 puan.
Evet. <laughs>
9 puan.
Ya bunun yerine su olsaydı mesela 10 verirdim. Olmadığı için 9 veriyorum abi.
9-10.
Oha.
Net.
Senin tavuk tamam. Tavuk.
Bizim artık beynimiz yıkanmış abi zaten.
Evet abi.
Tavuk görünce çıldırıyoruz biz.
Her hafta tüketiyor musun?
Her gün. Tavuksuz olmaz.
Ben buna 2 vereyim ya. Bu basit aldı. Ben var ya 5 demeyeceğim ben buna. Onu tavukla hatırlamak istemiyorum. <laughs> Öyle bir şey yok yani benim kafamda. Arnold'dan ne eksik abi onun? Herif kocaman siteye geliyor. Bu tavuk seviyorum diyor yani.
Bitti mi yemekler?
Abi bitti.
Bir tatlı beklerdim sizden.
Abi bu restoran gibi burası. <laughs> İnsanlar neyi seviyorsa onu getiriyoruz.
Eyvallah abi. Tatlı seven yok muymuş hiç bunların arasında ya? Ya Usain Bolt bak o nugget yiyeceğine sütlaç yesin.
Vallahi yok biliyor musun?
Daha iyi koşmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Kesinlikle.
Evet, bitirelim mi yavaş yavaş? Ne kadar doyduk?
Ya şu an doymadım, bir gıdım aldım zaten. Ben şu an bunun bitip bunun bitmesini ve sonra <laughs> yemek yemeyi bekliyorum.
Abi. Genel olarak abi baktığımızda şaşırdın mı bu gelen yemeklere?
Şaşırdım abi. İyi ki bir Arnold'u almışsınız içeri, et yedik. Yani geri kalandan hiçbir şey bir şey yoktu yani, tavuk falan öyle şeylere düştük.
Aç kalacaktık yoksa.
Ben böyle hiç düşünmüyordum yani.
Evet ya, vallahi öyle. Çok teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi ağzına sağlık.
Eyvallah. Karnımı doyurdunuz.
Yemekleri hızlı hızlı önünden aldık biraz yani.
Allah razı olsun.
<laughs> Çok fırsat veremedik yemene ama.
Yok zaten hepsinden ufak ufak bir porsiyon yedik yani. Allah razı olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz abi.
Kesenize bereket.
Çok sağ ol. Abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim yemekler için.
Aşırı keyif aldım.
Çok sağ olun.
Ağzına sağlık.
Teşekkür.
Karnımızı da inşallah biraz doyurduk.
Bir inceden doydu.
<laughs> İnceden gelmeden yemek yedi.
Çıkıp bir tatlı yersem okeyim.
Burada yedi. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla bitiriyoruz.